Burası biz Türklerin ve Müslümanların tapulu malı olabilir mi? Bu Cenab-ı Hakk'ın tasarrufunda olan bir şeydir.
Şimdi
Bizler böyle geçici şeylerle nimetlendiririz, nimetlendiriliriz veyahut imtihan olunuruz.
tabii bunlar e,
Bunları hayatın tam orta yerine koyuyorsunuz.
tabii ki
Ben de koyuyorum ama ben sizin kadar e, ifrata varmıyorum.
benimki ifrat değil.
Olabilir.
Ne demek onu anlatayım. Şimdi bu topraklar yedi yüz seksen bin kilometre kare. beş bin senedir birilerinin hakimiyet alanı oldu.
Evet.
Gelenler koloni kurdular, işgal ettiler, vilayetleri oldu falan filan. Greklerin oldu, Romalıların oldu, Bizans'ın oldu falan filan. Ama bu topraklar sadece Türklerin vatanı oldu. Yani onların sizin dediğiniz gibi, yani şimdi dünyada, dünyada
Ama ama bu topraklar Ermenilerin de vatanı.
ha işte burada anlaşamayız.
Ve ben onlarla paylaşırım.
Evet.
Burası Rumların da vatanı.
Yani siz adınız soyadınız Wilson falan olmasın?
Ee, yani o hususta yorum yapmak size düşmez. <laughs>
Yani e, bunu bin dokuz yüz on dörtte Wilson söyledi.